Çocuğumuzun üzerine kaynar su döküldüğünde hemen üzerindeki giysileri çıkartmamız gerekiyor. Çünkü ciddi yapışıklıklara neden olabilir. Üzerindeki giysileri çıkarttıktan sonra soğuk su uygulayabileceğimiz bir yere götürüp yanıklı bölgeyi serinletmemiz gerekiyor. Çünkü böyle yaparsak çocuğun acısı biraz diner, soğuk ekspres uygulamış oluruz ve tedavi aşamasında da bu çok yararlı olacaktır. Toplum tarafından çok sık yapılan yoğurt uygulama, macun uygulama, buz uygulama yöntemlerini kesinlikle yapmıyoruz. Çünkü yanık sonrası ciddi enfeksiyonlara sebep olabileceğinden dolayı yoğurt, macun, buz uygulamaları bu oluşabilecek enfeksiyonların derecesini daha da arttırabilir. O yüzden çocuğumuzun üzerine kaynar su döküldüğü zaman ilk etapta yapacağımız şeyleri yaptıktan sonra en yakın sağlık kuruluşuna gidip ilgili hekimlere müracaat etmeyi tavsiye ederiz.